Ali'nin fazla ayak altında dolaştığının farkındayım efendim.
Ali'nin icabına bakacaksın. O adamın bana ulaşmasına izin verme sakın. Yoksa neler olacağını biliyorsun. Bu iş bugün bitecek Nazım.
Bir kere de şu telefonu yüzüme kapatma be adam. Alo. Bana iki tane sağlam adam lazım. Hemen ama. Kerim Aslan'ın holdinginin önünde beklesinler beni. Bu Ali denen iti tanıyorsunuz.
Evet.
Şirketten çıkışta peşine düşeceksiniz. Sıkıştırdığınız yerde sıkın kafasına.
Tamam abi.
Ha, olur da yakalanırsanız ne olacağını biliyorsunuz.
Eyvallah.
Bunlar kim ya? Şirketten çıktığımdan beri peşimdeler.
Takip ettiğimizi anladı.
Yaklaş ona, yaklaş.
Kim lan bunlar? Kim bunlar?
Bas bas! Kes önünü!
Uğraşıyorum.
Kimsin lan sen? Kimsiniz? Ha? Kim gönderdi sizi? Yürü. Yürü, yürü ben seni konuşturmasını bilirim. Hop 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 hop. Sen patronun gözüne girmek için kahramanlık mı yapmaya çalışıyorsun? Yürü. Yürü. Beni öldürmen için seni kim tuttu?
Hiç kimse. Tipine gıcık oldum. Ondan takip ettim.
Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun? Şerefsiz! Bana bak. Ya kimin için çalıştığını söyleyeceksin. Buradan adam akıllı çıkıp gideceksin. Ya da seni buradan sağ çıkarmam. Anladın mı? Konuşturun bu iti. Kesin Nazım'ın işi bu. Ama önce emin olmam lazım. Akif meselesinde Kerim amcayla konuşmayı unuttum değil mi?
Nasıl başardın bu işi?
Çok kolay oldu. Bir süre kızla sevgilisini takip ettim. Sonra bir baktım ki kız iki kişi birden idare ediyor.
Hmm. Kız demek ki bizim oğlanla parası için takılıyormuş. Bu arada senden istediğim bir şey daha var. Bir şantiye ortamında ufak bir kaza yaratmanı istiyorum.
Para kazanmak için ufak işler yapıyorum ama adam öldürmek...
Adam öldürmekten bahseden oldu mu? Şirketi zora sokacak ufak bir kazadan bahsediyorum. Zamanı gelince ne olduğunu konuşuruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.